Evet, herkese merhaba. Yine halıdaki yeni etkinliğimizi göstereceğim size. Böyle kuşlar yaptık. Ee, çok basit malzemesi de keçeniz varsa, işte gözünüz varsa geldi benimki. Ee, bir de e, bu işte çöp şiş çubuklarından varsa tamamdır. Böyle.
Anne.
Şimdi biz bunları yapacağız. Sonra çiçeklerimize dikeceğiz. Değil mi Alkın Ata? Hı.
Anne bir dakika.
Söyle.
Bir nerede?
Hı.
Anne.
Hı. Şimdi böyle bir form kesiyoruz.
Anne makas nerede?
Bu yaprağa benziyor. Yaprak şeklinde bir form.
Anne.
Üstüne yine bir yaprak küçük şeklinde küçük bir form kesiyoruz.
Anne. Anne bir şey diyeceğim.
Bir saniye anneciğim anlatayım, hemen dinleyeceğim seni. Bunun üstüne yapıştırıyoruz. Ardından böyle e, tuhaf bir üçgen kesip burnunu koyuyoruz. Ve e, atanın seçtiği herhangi bir renk gözü yapıştırıyoruz. Bu şekilde hazırlanıyor. Bunları yapıştıracağız şimdi. Söyle atacığım.
Anne makas verir misin?
Ha.
Makas nerede?
Ne yapacağım makası söyle.
Bir versene bir makas.
Ne yapacaksın? O kızın saçını kesmeyeceksin değil mi?
Yok.
Ne? Ne yapacaksın? Söyle bakalım.
Ver bir.
Söyle.
<coughs> Bir dakika bir ver.
Evet, şöyle farklı renklerde e, yapıyoruz. Şimdi bunu yapayım. Evet, üç tane kuşumuz da hazır. Şimdi bu kuş...
Bir, iki, üç, dört, beş.
Üç tane anne.
Üç tane.
Evet. Üç tane farklı renklerde kuş...
Ay, balkonda kaldık.
Bir şey olmaz annem, ben açarım sana balkonu geri. Farklı renkte kuşlarımız hazır. Şimdi bu kuşları ata çiçeklerimize koyacak.
Var.
Bakalım. Bu arada Atatürk çiçeğim kurumuş değil mi annem ya? Sen sulamadın mı çiçeğimizi?
Yok.
Koydun mu?
Ama yine de dikiyor.
İlk kuşumuzu koyduk. Ama biraz şöyle koysak heh, daha iyi görünür değil mi?
Evet.
Evet. İkinci kuşumuzu koyalım. Sodalarımız falan hepsi göründü annem. Bakalım. Aa, ikinci kuşumuzu da koydu ata. Üçüncüyü koyalım. Ben de bu kuşun bu tarafa bakmasını sağlayayım. Olur mu? Şöyle baksın kuşumuz. Dur şuraya koyayım ben bu kuşu en iyisi. Evet. Üçüncü kuşumuzu da ata buraya koydu. Çok güzel oldu annem. Ne dersin? Sen kimin ceketini giydin?
Senin.
Aferin sana. Ne söyle, söylemek iste...
Ve ve
Aa, kapat önünü, soğuk. Söylemek istediğin bir şey var mı?
evet.
Söyle. Ama karşıma geç.
Yumurta ister misiniz?
Yok, hiçbir şey istemiyorlar. Görüşürüz falan de mesela.
Görüşürüz. İyi günler.
Kendinize iyi günler.
İyi, iyi yatmalar.
İyi yatmalar. Görüşürüz. Bay bay.
Çikolata istiyor musunuz?